Selamünaleyküm, herkese günaydın. Bu hafta sonunda saat beş şu an Bodrum'da Turgut Reis'te bir işimiz var. Dalgıç pompa montajımız var. Caddelerde kimse yok tabii ki. Ona gidiyoruz. Bugün nasip olursa dalgıç pompamızı indireceğiz. Fırsat bulursak balık da tutacağız. Arabamız gördüğünüz gibi full. Hem elektrik panomuz hem olta takımlarımız, jeneratörümüz, kablomuz, borularımız. Saat beş ve ya Allah bismillah diyerek yola çıkıyoruz bakalım. Herkese hayırlı günler. Evet, iş yerimize vardık. Manzara anlatılmaz, yaşanır cinsten. Kuyu yerinde demirler var. Onları kepçelere aldırıyoruz. Ama manzaramız diyecek bir şey yok. Evet, kuyumuz bu. yüz kırklık boru var. Yolumuzu da açtırdık.
Evet, yedi buçuk beygir İmpo motorumuz var. Kalem motor.
Anahtarlar.
Burada şeyin altında beş buçuk kilowatt yedi buçuk beygir.
Burada anahtarlar Burası koymuşlar var.
Var o da çantada yan tarafta. üç çarpı altı kablomuz var. Şimdi ekleyeceğiz. Böyle bir düzenek yaptık. Kolay açılsın, düzgün açılsın diye. Borularımız burada şimdi sıkı, sıkacak arkadaş. Galvanizli Borusan Mannesmann bir bir çeyrek otuz üç boy yüz doksan sekiz metre yapıyor. Nasip olursa indireceğiz. Evet, kablomuzu ekledim. Şimdi pompamızı çıkarıyoruz. dört yüz altıya kırk beş İmpo yedi. Pompamızın çıkışı altmış üçlük, yani ikilik. O yüzden bir tane redüksiyon, ara boru ve bir tane paslanmaz maşa taktık en altta kalacak şekilde. Böylelikle borularımızı indireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün iki kişi geldik. O yüzden ben de yardım ediyorum. İşimiz bir an evvel bitsin. Evet, pompamızı çalıştırdık. Son iki boru suya girmişti. yüz doksan sekiz metreden. Yani yüz seksen metrede su seviyesini ölçtük. Ama hala çalıştırdık, gelmedi. Biraz da tereddüte girdik su çıkmayacak mı diye ama iki boy boruya rağmen iyi geliyor. Değil değil. Doğru. Kaç ıslanacak şimdi. Evet. yüz doksan sekiz metreden gelen yedi buçuk beygirle suyumuz.
Evet, bir işimizi de hayırlısıyla bitirdik. Bodrum'dan Denizli'ye dönüşü başladık. Manzaraya doyamadık ama yapacak bir şey yok. Memleketimize gidiyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar dileriz.